Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray araştırma yapıyor. Christopher Nkunku Chelsea'de istediği süreleri bulamayan Christopher Nkunku yaz döneminde takımdan ayrılmak istiyor. Galatasaray'da Osimhen, İcardi ve Morata'nın durumu belirsizliğini korurken Sarı Kırmızıların İngiliz kulübünün forveti Nkunku'yu istediği bildirildi. Sarı Kırmızıların Londra ekibine transfer teklifi yapacağı gelen bilgiler arasında Fransız yıldız kanat bölgesinde oynayabiliyor. bir yetmiş yedilik futbolcunun güncel değeri transfer markete göre otuz beş milyon euro olarak öne çıkıyor. Yıldız oyuncu geçen sezon Leipzig'ten Chelsea'ye altmış milyon euro bonservisle gelmişti. Sezona City karşısında ilk on birde başlayan yirmi yedi yaşındaki yıldız kırk iki maçta oynadı. Nkunku bu maçlarda on dört gol, beş de gol pası vermişti. Transferin gerçekleşmesi durumunda hem oyuncunun kariyerini yeniden şekillendireceği hem de Galatasaray'ın hücum hattını güçlendireceği görüşü hakim. Öte yandan Nkunku'nun oyun tarzının Cimbom'un sahaya yansıttığı tempolu ve baskılı oyun anlayışıyla çok uyumlu olabileceği bildirilmiş. Christopher Nkunku hızı, dribling kabiliyeti ve gol sezgisiyle Avrupa futbolunun önde gelen hücum oyuncuları arasında. Fransa milli takımında formasını giyen futbolcu hem kanatlarda hem de sahte dokuz pozisyonunda etkili bir performans ortaya koyarak modern futbola ayak uydurmuş ender yeteneklerden biri. Şu anda İngiltere Premier Lig ekibi Chelsea forması giyiyor. doksan yedi doğumlu Nkunku futbol ülkesinin önde gelen altyapılarından Paris Saint-Germain'de başladı. Burada profesyonel kariyerine ilk adımını attı. Genç yaşında Paris Saint-Germain'in kadrosunda yer alsa da asıl yükselişini Almanya Bundesliga ekiplerinden Leipzig'te yaptı. Leipzig'te istikrarlı performansı onu iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Bundesliga'da yılın oyuncusu yaptı. iki bin yirmi üç yazında İngiltere Premier Lig kulüplerinden Chelsea'ye gitti. Christopher Nkunku kısa boyunun avantajını çeviklik ve patlayıcı hız ile telafi eder. Sahada ani yön değişiklikleri ve süratli koşularla savunmaları kolayca geçebilir. Aynı zamanda vücut dengesini iyi koruyan oyuncu birebir mücadelelerde fiziksel olarak zayıf kalmaz. Hızını ve dayanıklılığını iyi kullanarak hem kontra ataklarda hem de dar alanda etkili olmayı başarabiliyor. Ayrıca düşük ağırlık merkezi topa olan hakimiyetini arttıran önemli bir fiziksel avantaj. Christopher Nkunku'nun ana mevkisi santfor. Ancak kariyeri boyunca sağ ve sol kanatlarda ofansif orta saha on numara ve sahte dokuz rollerinde görev aldı. Bu çok yönlülük teknik direktörlerin onu sistem içerisinde farklı alanlarda değerlendirmesini sağlıyor. Ofansif orta saha, ikinci forvet ve kanat gibi birçok farklı pozisyonda üretken olabilmesi onu modern futbolun jokerlerinden biri yapıyor.
Nkunku Fransa milli takımında forma giyiyor. A milli takımda şu ana kadar on dört maçta bir gol kaydetti. Henüz büyük bir turnuvada geniş süre alamasa da Fransa'nın geniş oyuncu havuzunda dikkat çeken isimlerden biri. yirmi yedi yaşındaki Nkunku'nun hala gelişime açık yönleri bulunmakta. Özellikle sakatlık sonrası istikrar kazanması ve fiziksel formunu koruması halinde hem Chelsea'nin hücum gücünü arttıracak hem de Fransa milli takımında daha istikrarlı forma şansı bulacak. Modern futbolda çok yönlülüğü, pas ve şut kalitesiyle fark yaratan oyunculardan biri olan Nkunku yeni bir zirveye tırmanmak için en doğru yaş aralığında. Onun gelecekte Avrupa'nın elit kulüplerinden birinde uzun yıllar forma giymesi sürpriz olmaz.